Fethiye, Türkiye'nin güneybatısında Akdeniz kıyısında yer alan etkileyici bir sahil kasabasıdır. Turkuaz renkli denizi, antik kalıntıları ve muhteşem doğal manzaralarıyla ünlüdür. Dağlar ve deniz arasında yer alan bu şehir, turkuaz kıyısının bir parçasıdır ve tarih, kültür ve doğa sporlarını bir arada sunar. Fethiye, Antik Likya uygarlığının önemli şehirlerinden biri olan Telmessos'un üzerine kurulmuştur. Bu şehir, M Ö beşinci yüzyıla kadar uzanan bir geçmişe sahiptir. Fethiye'nin tarihi Likyalılarla başlar. Telmessos, kehanetleriyle tanınan bir şehirdi ve Likya Birliği içinde önemli bir rol oynardı. Bu birlik, dünyadaki ilk demokratik federasyon örneklerinden biridir. M Ö altıncı yüzyılda Persler bölgeyi ele geçirse de Telmessos gelişmeye devam etti. Daha sonra şehir Yunan ve Roma egemenliğine girdi. Roma döneminde önemli bir liman kenti olmayı sürdürdü. Bizans döneminde Hristiyanlık yayıldı ve şehir bir piskoposluk merkezi oldu, fakat zamanla istilalarla birlikte zayıfladı. on beşinci yüzyılda Osmanlılar bölgeyi ele geçirdi. yirminci yüzyılın başlarında ise ilk Türk pilotlardan biri olan Fethi Bey'in anısına Fethiye adını aldı.
Hello, thank you.
Fethiye'nin eski şehir bölgesi olan Paspatur, taş döşeli dar sokakları, ahşap evleri, butik dükkanları ve hareketli kafeleriyle çok sevimli bir yerdir. Ziyaretçiler burada saatlerce dolaşıp el yapımı ürünlere göz atabilir ve akşamları canlı atmosferin tadını çıkarabilir. Şehrin limanı ise tekne turları için popüler bir başlangıç noktasıdır. Özellikle on iki Adalar turu çok ilgi görür. Sahil boyunca sıralanan restoranlar ve kafeler, deniz manzarası eşliğinde dinlenmek için idealdir.
Fethiye'nin simgelerinden biri, şehrin yukarısındaki kayalara oyulmuş Likya kaya mezarlarıdır. M Ö dördüncü yüzyıla ait olan Amintas mezarı, tapınak şeklindeki görünümüyle en ünlüsüdür ve buradan şehrin ve denizin manzarası çok güzeldir. Şehre kısa bir mesafede yer alan Kayaköy ise terk edilmiş taş evleri ve kiliseleriyle dikkat çeken eski bir Rum köyüdür. yirminci yüzyıl başındaki nüfus mübadelesiyle boşaltılmıştır ve bugün sessiz, hüzünlü bir atmosfer sunar. Fethiye'ye yaklaşık on beş kilometre uzaklıktaki Ölüdeniz, Türkiye'nin en ünlü plajlarından biridir. Sakin suları ve doğayla çevrili Blue Lagoon, Mavi Lagün, yüzmek ve güneşlenmek için harika bir yerdir. Yakındaki Babadağ Dağı ise yamaç paraşütü yapmak isteyenler için dünyaca ünlüdür ve havadan eşsiz manzaralar sunar. Doğal güzelliklerden biri de Kelebekler Vadisi'dir. Sadece tekneyle ya da zorlu bir yürüyüşle ulaşılabilen bu vadi, özellikle ilkbahar ve yaz başında birçok kelebek türüne ev sahipliği yapar. İçinden geçen küçük şelale, gizli bir plajda sona erer ve burası doğayla baş başa kalmak isteyenler için idealdir. Fethiye'ye yaklaşık kırk beş dakika uzaklıktaki Saklıkent Kanyonu, Türkiye'nin en derin kanyonlarından biridir. Ziyaretçiler, ahşap yürüyüş yollarında suyun üstünden geçebilir veya soğuk suda yürüyerek serinleyebilir. Fethiye'den otuz beş kilometre uzaklıktaki Tlos Antik Kenti ise Likya'nın en eski yerleşim yerlerinden biridir. Burada bir akropol, Roma tiyatrosu, hamamlar ve kaya mezarları bulunur. Ayrıca efsanevi kahraman Bellerofon'un burada yaşadığına inanılır. Kalıntıların bulunduğu tepeden vadilere ve dağlara muhteşem manzaralar izlenebilir. Fethiye Müzesi, Likya, Roma ve Bizans dönemlerine ait birçok tarihi eseri sergiler. Müzede lahitler, çömlekler, sikkeler gibi birçok eser bulunur ve ziyaretçilere bölgenin tarihi hakkında daha fazla bilgi verir.
Fethiye doğayı sevenler için adeta bir cennettir. Dünyaca ünlü uzun mesafe yürüyüş rotalarından biri olan Likya yolunun başlangıç noktasıdır. Bu rota, sahil boyunca antik kalıntıların, çam ormanlarının ve sessiz koyların içinden geçerek muhteşem manzaralar sunar. Ayrıca bölge, yelken, dalış ve şnorkelle yüzme gibi su sporları için çok uygundur. Tekne turları sırasında su altı mağaralarına ve batıklara da uğranır. Temiz ve berrak sularda deniz kaplumbağaları ve çeşitli deniz canlıları görülebilir. Fethiye, antik geçmişiyle Akdeniz'in doğal güzelliklerini mükemmel bir şekilde birleştirir. Eşsiz konumu, zengin kültürü ve sunduğu çeşitli aktivitelerle Türkiye'nin mutlaka görülmesi gereken yerlerinden biridir. İster tarih meraklısı olun, ister macera arayın ya da sadece deniz kenarında dinlenmek isteyin, Fethiye herkes için bir şeyler sunar.